Sevgili uyuz hemşerilerim. Evet, üzülerek söylüyorum ki hepiniz uyuz olmuşsunuz.
Evet, bizim gibi tertemiz insanlara hakaret bu.
Susun be! Uyuz etmeyin insanı. Uyuz, sari pis bir hastalıktır. Böceği vardır. En temiz insana bile geçebilir. Şimdi hepiniz evinizi badana edeceksiniz. Giydiklerinizi derhal yıkayıp kaynatacaksınız. Şehirdeki hastaneden getireceğim sabun ve ilaçlı suyla üç gün yıkanacaksınız. Dördüncü sabah kahvenin önünde temizlik muayenesi yapacağım. Şimdi uyuz mikrobu nereden yayılıyor? Önce orayı temizleyeceğiz.
Ee, derhal temizleyelim. Nereden yayılıyormuş?
Buradan. Bu sinemadan.
Ha? Anlamadım.
Şuraya çıkıncaya kadar bir şeyciğim yoktu. Şimdi hart hart diye kaşınıyorsam demek ki sinema kapanacak. Badana edilecek, ilaçlanacak.
Olamaz. Günlerce sürer. Dünyanın parasını kaybederim. Sinemamı kimse kapatamaz.
Ben kapatırım Ruşen amca. Hem sen nahiyenin en büyük adamısın.
Evet, doğru, doğru.
Sinema değil, milletin sağlığı daha önemli benim için.
Tabii, otur yerine.
Aslan doktor doğru söylüyor vallahi. Durun.
Kes! Doktor olarak nahiyemin sağlığı benden sorulur. O kadar. Sevgili uyuz olmayan hemşerilerim. Evet, hiçbirimiz uyuz değiliz artık. Hepimize kutlu olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Temiz, çok güzel. Aferin.
Sağ olun.
Çok güzel. Sen zaten temizsin, bakmaya gerek yok. Ama bu herifin yanında durma, her şey geçebilir. Bakayım. Git yıkan. Temizlen. Temizlik imandan gelir. İmansız. Hadi.
Ben hala kaşınıyorum doktor bey.
Sen başka şeyden kaşınıyorsun. Ben senin kaşıntını geçirtemem. Ümidini kes.
Hı.
Tamam ağam. Ee artık sinemayı da açabilirsin Ruşen ağa.
Ah, sahi mi? Sağ ol, sağ ol evladım.